Selamünaleyküm takipçilerim. Bugün sizlere patatesli çörek yapacağım. Bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, iki bardak ılık su. Şimdi bunu iyice karıştıralım. Bir, su, bir çay bardağı sıvı yağ, yarısını koyuyoruz. Yarısını da sonra hamuruna karıştırıyoruz. Şimdi burada altı bardak unum var elenmiş. Yarısını koyuyorum. Burada dört tane patatesim var. Haşladım, ezdim. Bunu da koyuyorum. Ne kadar un koyduğumu size söyleyeceğim. Evet, unum, şey, tuzumu unuttum. Takipçilerim. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi şimdi elimle yoğuruyorum. Cıvık bir hamur olacak. Takipçilerim, ben hamurunu yoğurdum. Hamuru böyle yumuşak. Şimdi mayalandırmaya bırakıyorum. Şu bardağın dibindekini de alayım. Heh, böyle bir saat mayalandıralım. Bir saat sonra görüşürüz. Arkadaşlarımız, böreğimiz pişti. Çöreğimiz. Bak, yumuşacık, pamuk gibi. Yapıp diyen yiyeceklere afiyet şeker olsun. Daha sıcak. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Bana abone olmayı unutmayın takipçilerim. Allah'a emanet olun.